Merhaba arkadaşlar. Bugün Ford Focus C-max iki bin dört model hız kadranını sökmeye göstereceğim sizlere. Direksiyonu aşağı indirip kendimize doğru çekiyoruz. Sonra buradaki parçayı asılarak çıkarıyoruz. Burada torç vidalar var. Onları sökmek için bizim böyle torç tornavidaya ihtiyacımız var. Bu olmadan yapamazsınız. Burada iki adet vidamız var. Bunları söküyoruz. Vidalarımızı söktük arkadaşlar. Şimdi ise böyle bir plastik sökme aparatı var. Köşelere zarar vermemesi için. Bunu kadranın tam ortasından sokup yukarıya doğru kaldırdığımızda geliyor. Sonra aşağılardan asılarak kadranı bu şekilde kendimize doğru alıyoruz. Şimdi ise bunu sökmek için burada bir tane tırnak var. Tırnağa bastırıyoruz ve bu plastiği bu şekilde yukarıya doğru kaldırıyoruz.